KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. XRP fiyatı, VivoPower hazine genişlemesi ve uzun pozisyon hakimiyetinin yükseliş görünümünü güçlendirmesiyle düşen kanaldan çıkışa yaklaşıyor. Öne çıkanlar. XRP fiyatı, 3,00 dolar civarında düşen kanaldan çıkışın eşiğinde. VivoPower hazine genişlemesi, XRP birikimine kurumsal ilgiyi güçlendiriyor. Binance hesaplarının yaklaşık %78'i long pozisyonda, bu da güçlü spekülatif iyimserliğe işaret ediyor. XRP fiyat tahmini, boğalar 4 dolar hedefine doğru kırılım yapabilir mi? XRP fiyat hareketi, haftalarca süren alçalan kanal sıkışmasının ardından bir kırılma girişimini yansıtıyor. XRP'nin mevcut işlem değeri 3,03 dolar seviyesinde ve daha önce direnç olan 2,95 dolar seviyesinin hemen üzerinde bulunuyor. Yukarı yönlü kilit seviyeler artık 3,12 ve 3,32 dolar civarında, daha güçlü direnç ise 3,59 dolara yakın. Bu seviyelerin net bir şekilde aşılması, 4,00 dolara doğru bir yol açabilir ve belirgin bir boğa senaryosunu işaret edebilir. Öte yandan, aşağı yönlü koruma 2,60 dolar seviyesinde, burada önceki birikim bölgeleri hala sağlam duruyor. Ancak, kanalın alt seviyelerinden gelen sürekli toparlanma, alıcıların yenilenen güvenini gösteriyor. Ayrıca grafik projeksiyonları, momentum kısa vadeli desteklerin üzerinde kalırsa %35'lik bir yükseliş senaryosuna işaret ediyor. Bu nedenle, XRP fiyat hareketi iyimserliğin hala sürdüğünü ve yapının toparlanmaya yöneldiğini gösteriyor. Token, alçalan kanalından çıkışın eşiğinde bulunuyor. VivoPower genişlemesi ve long hesaplar iyimserliği besliyor. VivoPower'un hazine genişlemesi, şirketin çıkarılan varlıkları doğrudan XRP'ye dönüştürme stratejisini ölçeklendirmesiyle birlikte piyasa odağını yoğunlaştırdı. Bu hamle, tokenin uzun vadeli değerine olan kurumsal inancı vurgularken, hazine çeşitlendirmesindeki rolünü de destekliyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıca, şirketin ek değeri XRP'de kilitleme kararı, piyasadaki duyarlılığın arkasına kurumsal ağırlık ekliyor. Bu sırada CoinGlass analizleri, hesapların %78'inin şu anda XRP perpetuallarında long pozisyonda olduğunu gösteriyor ve bu da spekülatif iyimserliği ortaya koyuyor. Long pozisyonlara güçlü eğilim, yalnızca %22'nin short pozisyon tuttuğu tabloyla çelişiyor. Long hesap hakimiyeti, hacimle desteklendiğinde genellikle kalıcı fiyat toparlanmalarıyla ilişkilendirilir. Kurumsal alım stratejileri ile spekülatif pozisyonlanmanın birleşmesi, yükseliş senaryosunu güçlendiriyor.
Sonuç olarak, XRP fiyatı kurumsal birikim ve olumlu türev pozisyonlanmasıyla desteklenmeye devam ediyor. Vivopojor'un hazine genişlemesi, piyasa görünümüne ek bir güç katmanı ekliyor. Direnç bölgeleri hala mevcut olsa da, long hesap hakimiyetinin sürekliliği cesaret verici bir tablo oluşturuyor. Bu nedenle XRP, uzatılmış bir yükseliş koşusu için sağlam bir şekilde konumlanmış görünüyor. Şimdi doğru zamanda harekete geçmek, yükseliş trendinden maksimum kazanç elde etmenizi sağlayabilir. Sonuç: XRP fiyatı 3,03 dolarda düşen kanaldan çıkışa hazırlanıyor. Vivopojor'un hazine genişlemesi kurumsal ilgiyi artırırken, Binance hesaplarının %78'inin long pozisyonu güçlü iyimserliği destekliyor. 4,00 dolar hedefi boğalar için masada. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.